Allah kahretsin, bu ne ya? Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa bu videoyla görüyorsanız ben Büşra. Tanıştığıma çok memnun oldum. Bugün saçlarımı boyayacağız. Saçlarımı böyle baştan sona tamamen açacağız ve küllü sarıya boyayacağız. Neler ortaya çıkacak hiçbir fikrim yok gerçekten. Saç açma işlemi tehlikeli bir iş arkadaşlar. Normalde evde yapılması da çok fazla önerilmiyor ama artık son yıllarda hepimiz yapıyoruz ya evlerde. Ben bile senelerdir evde saçlarımı kendim açıyorum. Annem ve kardeşimle birlikte. Çünkü zaten normalde çok stresli, çok panik bir insanım, bilen bilir. Böyle işlerde paniğim, stresim çarpı on falan oluyor. O yüzden tek başıma halledemiyorum açıkçası. Annem ve kardeşimden de bugün yardım alacağım. Size şimdi hangi açıcıları kullanacağımı söyleyeceğim. Bugünkü açıcılarım, açıcılarımı birazcık şey aldım. İyi açıcı olmasına dikkat ettim. Normalde hiç böyle bir şeye dikkat etmem. Nivel'in açıcılarını falan kullanıyordum. E, kutusu yedi buçuk T L. Çok da güzel açıyordu. Bu arada ben videonun üstüne böyle kartlar ekleyeceğim saç boyama videolarımın. Oradan da girip bakabilirsiniz. Şimdi açıcılarıma geçelim. Şimdi ben sizi şöyle alayım. Önce saçımın rengini tam bir göstereyim size. Bu e, benim saçım daha önceden pembeydi. O pembe aktı aktı sarımsı oldu. Ben onun üstüne açık kahve boyadım. Bir senedir de açık kahve, kahve, küllü kumral öyle boyuyorum hep saçımı. Ondan dolayı da yıkandıkça e, altında sarı boya olduğu için hafif sarı sarı yansıyor ama saçlarım çok fazla uzadı, çok fazla kestirdim. Ondan dolayı da açıkçası tam nereye kadar o yansımalar var hiçbir fikrim yok. Yani şuraya kadar şöyle turuncumsu açılıp altı da sarı açılabilir. O yüzden korkuyorum da açıkçası. Hep birlikte göreceğiz. Aldığım açıcılar Schwarzkopf'un Blonde Me açıcısını ve bunun oksidanını aldım. Normalde dediğim gibi açıcılara çok fazla takılmam fiyatlarına. En ucuz açıcılarla da açtığım oldu saçlarımı zamanında. Ama şimdi hala saçlarımdaki bu inceliği hissediyorum. O yüzden bunları almak istedim. Açıkçası annemin saçını boyayacağım diye de yarısını babama kilitledim. Öyle aldım size, yani öyle alabilirsiniz ya da bir arkadaşınızla ortak falan girebilirsiniz. Bunların fiyatı ikisi de bu elli beş lira olması gerekiyor. Bu da yüz yirmi lira sanırım. Bu mavi toz. Ben bunların fiyatlarından emin olup e, buraya yazarım ekrana. Şimdi bunları ayarlayacağız. Şöyle bir şeyim var. Fırçam var. Üstünde her zamanki gibi saç var. Bu olmazsa olmaz. Şöyle fırçam ve kabım. Bunun içinde mavi tozumuzu, oksidanımızı ayarlayacağız. Ondan sonra saçlarımı ince ince açıp, ay, ondan sonra saçlarımı ince ince ayırıp saç açmaya başlayacağız. Haydi başlayalım bakalım, çok heyecanlıyım. Arkayı bir döneyim ben. Müsaadenizle. Şimdi böyle <laughs> ayırdığım tutamları küçük küçük tokalayacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi güzelce saçımı ayırdım. Hemen açıcılarımı hazırlıyorum ve başlıyorum. Açıcımız bu. Şu şekilde mavi toz. Ben bunların ölçüsünü kafama göre yapıyorum arkadaşlar. Yani şöyle, mesela şöyle bir ölçek alıyorum. Şimdilik iki ölçek koydum. Saçıma çok yeteceğini düşünmüyorum ama kap taşıyacak yoksa. Biraz böyle ayarlayalım, biterse tekrar yaparız. Şöyle de yine aynı markanın oksidanı var elimde. İşte ben tam da bunun ölçüsünü kafama göre yapıyorum arkadaşlar. Böyle şey ölçmüyorum da sıkıyorum, karıştırıyorum. Tam böyle birbirleriyle e, krema kıvamına gelecek kadar. Mesela bu çok az, zaten biliyordum çok az olduğunu. Hiç topak olmaması gerekiyor. Mesela buralarda daha topaklar var. O yüzden sıkıyorum. Ben kıvamını bu şekilde yapıyorum. Bu tamamdır. Şimdi başlıyoruz işleme. Mutlaka eldiven takıyoruz. Aşırı korkuyorum, aşırı heyecanlıyım çünkü her şey olabilir. Yanabilir saçım. Belli olmaz. Şimdi arkadan başlayacağım. Şu en aşağıyı zaten altta bırakmıştım. Bayağı da eldiven sesi gelecek. Zaten buraları hızlandırırım ben. Diplerime en son süreceğim. Şöyle göstereyim. Mesela ilk başta şöyle süreceğim. Diplerini şöyle bir parmak kadar bırakacağım. Çünkü dipler hemen açılıyor. Oraların hemen böyle açılmasını istemiyorum. Zaten daha sonra külüstürde boyayacağımız için dipler çok sıcak olduğundan boya hemen zaten orayı açacak. Böyle yapacağım, bakalım nasıl olacak. Bu şekilde ilerleyeceğim.
Always spinning my head. It don't even matter what you think you said.
Bu arada üzerime de babamın eski bir tişörtünü giydim. Çünkü kilorak etkisi yaratıyor bu. E, aklınızda olsun. Altımı da değiştirdim. Kullanmadığım bir aşofmenimi giydim.
I got my eyes on you, watch out. Make a wrong move and you lose, no doubt. 'Cause it's scary. Yeah. You know it's scary. Yeah. Watch out.
Diplere de getirdik arkadaşlar. Çünkü açıcı sürdükten sonra saçlar birbirine çok karıştı ve onları ayırırken bayağı zorlandık. Dedik diplere de birazcık vuralım. Öyle bakalım, gidiyoruz bir şekilde. Arkadaşlar şöyle arkasını, abav, bayağı açılmış. Ya başınıza neler geldi? Çok bir şey gelmedi aslında da ben e, tabii her zamanki gibi inanılmaz panik yaptım ve Saçlarım ısınmaya başladı mı? Kaşınıyor mu? Anne dedim koş. Annem hemen arkalarını sağ olsun halletti. Oraları da zaten çektim. Acele etmek gerekiyor ya. Ya şakası yok. Ciddi anlamda kopartır yani saçı. Saç yıpranık. Ben panik derken ama şu fırçayı tutuşumda bile hayır yok ya. Bundan sonra bir de ben size şeyi de söyleyeyim. Bu tarafı boyarken hemen hızlıca ne kadar beklememiz gerekiyor? Bu saçın yapısına göre, incesine, kalınlığına, yıpranmışlık durumuna göre değişir arkadaşlar. O yüzden tam kesin bir şey söyleyemiyorum. Biz nasıl yapıyoruz? Sürekli saçı kontrol ediyoruz. Ne kadar açılmış, hani rengi zaten kendini belli ediyor. Öyle kontrollü bir şekilde gitmek çok önemli. <laughs> Önler biraz daha hızlı açılsın diye şuraya alüminyum folyo taktık. Şimdi buraya da takacağız. Çünkü burası da ön. Açıcı çabuk şey olsun. Ay bu nasıl bir alüminyum folyo takış. Şimdi açma işlemimiz tamamen bitti. Başından beri açma işlemine on beş yirmi dakika ayırdığımızı farz ediyorum ki öyledir. Ee, şimdi bakalım bekleyeceğiz. Dediğim gibi bir süresi yok bunun. Saçımı kontrol, kontrol ede ede gideceğiz. Ama ben en son yık, yıkamaya gitmeden kaç dakika geçtiğini size söyleyeceğim. Az önce çektiğim klibin üzerinden bir dakika bile geçmedi. Arkadaşlar şuralara da alüminyum folyo sarmaya karar verdik. Ama nasıl yaptık biliyor musun? Bu tamamen hani at kuyruğu yapar gibi teker teker paket atmadık. Sadece normal bildiğiniz alüminyum folyoyu böyle tutturduk. Çünkü uçları açıldı ama buralar o kadar sıcak değil. Soğuma var ve böyle açıcının aktif olması için sıcak olması gerekiyor. Bir de buralarında alüminyum folyo var. Bakalım şimdi bekleyeceğiz. Çok heyecanlıyım ya. Korkuyorum yanacak mı diye. Ama şu an sanki yanmayacakmış gibi hissediyorum. Neyse yıkayınca göreceğiz. Hadi görüşürüz. Aradan tam yarım saat geçti. Ve maalesef sıkıntı oldu ya. Ne oldu? Hani demiştim ya şuraya kadar falan altı sarı diye. Oralar bayağı sarı açıldı. Edipler sarı. Bu ortadaki renk maalesef turuncuya dönük. Yani maalesef istediğim gibi olmadı ama bakalım yıkanınca nasıl olacak. Şu an bu şekilde. Yine hüsran her daim, feryat figan kalbim. Allah kahretsin, bu ne ya? Berbat bir saç. Rengine mi yanayım? Yer yer kopmalar var, ona mı yanayım? Neye yanayım?
O yüzden üf, babamın sesi geliyor. Düşündüğümüz gibi buralar sarı, buralar koyu. Diplerimde dip olduğu için sarı oldu. Ve inanılmaz kötü bir saç rengi. Aslında tam kameraya nasıl yansıyor bilmiyorum ama tamamen yansıyor ya. Bu arada ben saçımı yıkadıktan dört saat rahat geçti. Ee, birazcık moralim bozuldu ama yapacak bir şey yok. O yüzden şimdi saçlarımın şuralarında ya hem renk olmadı tamam eyvallah ama saçlarım da çok aşırı yıprandı. Şu ön tarafları özellikle şeyken, ıslakken bildiğin çat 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 koptu. Ee, şimdi kuruyunca biraz daha kendine geldi ama yine kötü yani, iyi değil. Ondan dolayı küllü sarı hayallerimize elveda diyoruz. Zaten çok da hayalim değildi ama bir boyamak istiyordum yani açıkçası. Ne yapacağız? Bir sonraki aşamaya geçeceğiz ve saçlarımı renkli boyayacağım. Elimde şöyle iki tane boya var. Jamaican Jeans Colors'ın. Birincisi portakal, ikincisi de pembe rengi. Şöyle bu boyaları karıştıracağım. Ve tabii ki bu boyalar saç kremiyle karışıyor. Hem boyanın rengini biraz daha hafifletmek için hem de boyayı böyle arttırmak için bu şekilde kullanılıyor. Ben de yani saçlarımı hiç küllü sarıya boyamayacağım. Çünkü küllü sarının tutması için tam olarak şuralarımı tekrar açmam gerekiyor. Benim zaten saç uçlarım elimde kaldı. Onu da boyarsam, açarsam tekrar kesinlikle yanar. Onu geçtim. Açmadan küllü sarıyı boyasam yine saçlarım bayağı zarar görecek. Bu boyalarda oksidan olmadığı için saç kremiyle hemen cenek hazırlandığı için dedim ki renkli boyayayım. Hangi rengi daha fazla sıkmam gerektiğini bilmiyorum. Aslında dedim şey istiyorum, böyle birazcık e, peachy diyorlar ya, daha böyle şeftali tonu mu olsa, ama saçlarımın şuraları koyu olduğu için birazcık koyu da bir renk yapmak istiyorum ki tutsun diye. Şimdi vallahi ne çıkacak hiçbir fikrim yok. Turuncuyu da biraz fazla katasım var. Pembeyi de vallahi hiç bilmiyorum. Ona birazdan karar vereceğiz artık. Haydi şimdi boyayı karalım bakalım. Şöyle saç kremimden bayağı bir sıkıyorum. Pembe renginden bir pompa şöyle bir sıktım. Biraz da portakal renginden sıkacağım. Turuncudan daha sıkmama rağmen gördünüz nasıl hemen pembeden baskın çıktı kerata. Rengin son hali şu şekilde arkadaşlar. Ne kadar pompa sıktığımı ekrana yazacağım. Daha önce hiç denemediğim bir renk nasıl olacak ben de çok merak ediyorum. Rengi tekrar şöyle size göstereyim ve sürmeye başlayalım. Yine tokalarım var yanımda. Eldivenlerimi taktım. Arkadan başlayacağım.
Daha önce bu boyalarla saçımı şey yapmıştım. Dipler küllü kumral, uçlar ombre, şey pastel pembe. Onda pembesini çok daha fazla koymuştum. Şimdi e, yazacağım kaç pompa sıktığımı ekrana. Yine pembesini biraz daha fazla koydum ama turuncudan da koydum baya. O yüzden şöyle bir renk oldu. Bu boyalar su bazlı olduğu için saç kremiyle hazırlanıyor ya da suyla da hazırlayan varmış da ben genel olarak hep saç kremiyle hazırlayanları gördüm. O yüzden böyle boyarken de rahat rahat, panik olmadan e, çok severek boyuyorum bu boyaları. Çünkü saçı yakma şeyi yok. Saçı yakmaz.
Always spinning my head. It don't even matter what you think you said. 'Cause I got my eyes on you, watch out. Make a wrong move and you lose, no doubt. 'Cause it's scary. Yeah. You know it's scary. Yeah. Watch out.
Şimdi arkadaşlar boyama işlemimiz bitti tamamen. Güzelce saçlarımın her yerini boyadım. Şimdi dediğim gibi bu boyaların içinde oksidan olmadığı için, saçımızı yakma tehlikesi de olmadığı için istediğimiz kadar bekletebiliyoruz. Mesela ben bunları iki saat kesin bekleteceğim. Rengin son hali şu şekilde oldu. Valla benim içime sindi gibi ama artık yıkayınca göreceğiz nasıl bir şey olduğunu. Şimdi bekleyelim bakalım. iki saat sonra görüşürüz. Saçlarımı yıkadım ve geldim. Çok şükür çok çok kötü olmadı. Bu tabii ki benim fikrim. İçinizde beğenmeyenler olacaktır. Ben size bunu yarın gün ışığında çekeceğim. Şu an saat gece on iki. O yüzden tabii böyle yapay ışıkta çok da belli olmayacaktır. Ee, sıkıntılarımız var. Sarıyken hani o ilk açıldığında dedim ya, buraları fazla açıldı, buraları koyu kaldı, dipler açıldı. Öyle olduğu için saçımızı boyadığımızda da tabii ki yine buralar açık, buralar biraz daha koyu, dipler açık oldu. Ama ben inanıyorum ki saçım kuruduğunda bu fark biraz daha azalacak. Bence çok çok kötü değil. Bir de şey, bazı e, saçımı açarken unuttuğumuz yerler olmuş. E, unuttuğumuz demeyeyim, sonradan fark etti, fark edip sürdüğümüz yerler çok güzel açılmamış. Mesela kafamın tam ortası yani. Oraya nasıl dikkat etmezsin ya? Nasıl gözden kaçırmışım? Hani açarken böyle birbirine yapışıyor ya saç. Herhalde ayıramadım güzel. Her neyse, lafı fazla uzatmayacağım. Artık yarın gün ışığında güzel bir durum değerlendirmesi yaparız sizinle.
Evet arkadaşlar, ertesi günden hepinize yeniden merhaba. Saçlarımı kuruttum, güzelce düzleştirdim ve geldim size göstermek için. Kamerada çok fazla sıkıntılar belli olmuyor ama e, bazı yerlerde ciddi anlamda sıkıntılar var. Korktuğum bir turuncu tonu var. Böyle sarıyla turuncu arası gerçekten çok kötü bir renk o. Onun olmasından çok korktum ama diplerim birazcık sanki öyle oldu kuruyunca. Şimdi sarıda olan sıkıntılar devam ediyor ama dünkü hani ıslak halinde şuraları bayağı koyu belli oluyordu ya diğer yerlere göre. Bence kurudukça o birazcık gitti. Ama şöyle önüme aldığımda şuralarda bariz renk farklılıkları var. Özellikle o açılmayan yerler, benim fazla bekletemediğim yerler yeşile döndü. Ben daha önceden e, senelerce turuncu saç rengini kullandım. Severek kullandım ama bu boyalarla boyamıyordum. O boyayı da en yakın zamanda alacağım. O boyayla devam edeceğim sanırım. Ama tam da emin değilim ne yapacağımdan. Ben sevdim mi? Yani benim önceki boyadığım turuncu rengine benziyor. Tam olarak aynısı değil ama benziyor. Ben o yüzden çok öyle nefret etmedim. Aman bunu bir an önce değiştireyim diyemiyorum. Ama çok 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 da bayılmadım. Ya şu an kamerada nasıl yansıdığını tam olarak bilmiyorum. Ama şöyle açamadığım yerler mesela unuttuğum yerler tamamen yeşile dönmüş bak. Şuralarda açamadığım yerler yeşil yeşil duruyor. Şöyle arkadan göstereyim.
Always spinning.
Normalden biraz daha neon oldu sanki. Biraz daha böyle canlı, parlak. Yani şu renk yeşillikleri olmasa, biraz daha bazı yerlerini güzel açabilseydim tabii ki bu boyada tam olarak eşit tutacaktı. Eşit tutmayacağını zaten biliyordum. Ama şu an kuru halinde fark o kadar bariz belli olmuyor diye düşünüyorum. Yani bu şekilde arkadaşlar, videom böyleydi. Müsaadenizle ben bu videoya fail yazacağım. Bu benim tarzım olan bir renk aslında. Çünkü senelerce de turuncu kullandım ve turuncuyu çok sevdiğim için. Ama bu herkesin tarzı değil yani bu renk. Herkesin sevebileceği tarzda bir renk değil bence. O yüzden sevmeyenler de olacaktır. Ve ciddi anlamda çok başarılı bir boyama da gerçekleştiremedik. Ne açma konusunda ne bunu boyama konusunda. Saçlarım neden bu sefer böyle oldu bilmiyorum ama hemen kendini bıraktı ya. Hemen saldı. Uçları falan çok şey. Ben baya böyle krem sürdüm. Kuruyunca şu an o kadar fena değil. Bir de baya krem sürdüm. Düzleştirdim falan. Çok fena değil ama ıslak hali insanı korkutuyor ya. Şöyle yapıyorsun saçı, hani böyle pelte gibi kendini böyle bırakıyor yani. Yani böyle arkadaşlar, videom bu şekilde. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur sizin için. Eğlenceli bir video olmuştur. İzlediyseniz e, ve beğendiyseniz beğene basmayı lütfen lütfen unutmayın. Bu benim için çok önemli. Kanalıma da abone olursanız tabii ki çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.